Selamun aleyküm Hasan.
Ve aleyküm selam Maho. Hayırdır, hasta mısın? Gözlerinin altı çökmüş.
He vallahi sorma. Doktordan geleyim zaten.
E neyin var, geçmiş olsun.
Ya alkolle alakalı bir şeydir.
Ya sana kaç kere dedim şu alkol denen mereti bırak diye ya.
Vallahi doktor da aynısını söylüyor zaten. Alkolü bırak yoksa vallahi çalışamazsın diye.
Sen ne yapacaksın?
Vallahi ben de ne yapayım? Şimdi kalkıp gidip işten istifa edeceğim.
Vay!
Kızım, bir saniye bakar mısın?
Buyur bey amca.
Ben buraların yabancısıyım. Sana birisini soracaktım da.
Sor bey amca sor ama sen bir şeyi karıştırıyorsun galiba.
Neyi karıştırıyorum ki kızım?
Emici sen sesimden bir şey anlamıyor musun?
Ha, ses tonun biraz kalın. Bence sigarayı bırakmalısın kızım.
Ya Emice içinde bir kızım kızım deme bana. Ben kız değilim.
Kız değil misin?
Yo değilim Emice.
Aa, demek kız değilsin. Bu genç yaşta evlendirdiler seni, öyle mi? Peki kocan ne iş yapar?
Ya Emice benim kocam mocam yok ya.
Vah vah! Demek kocan yok ha? Bu genç yaşta dul kaldın öyle mi?
Nasıl?
Sarhoş musun lan sen? Görmedin mi adamı?
Bana ne kızıyorsun ki? Belki adam sarhoştu. Hem baksana yolun ortasına süzüp kaldı hemen.
Neyse. Sen onu bulup boş ver de. Biz evin yolunu nasıl bulacak? Bana kalırsa şehir merkezinden gittikçe uzaklaşıyorum.
Bana sorarsan ha böyle devam et tutmuş şehrin merkezine.
Ve nereden biliyorsun ki?
Ha bu yarım saat içerisinde çarptığımız adam sayısı 62 oldu da ondan şey ettim yani.
Doğru değilsin. Biz en iyisi yolumuza devam edelim.
Ha böyle ortalama 100 kişiye çarptık mı şehir merkezindeyiz.
Haydi gidelim.
Haydi gidelim.
Lan Sait! Lan ben sana bir daha karşıma çıkmayacaksın demedim mi lan?
Kardeşim birinden karıştırıyorsun herhalde. Ne saiti?
Bak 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 aha! Bir de sen bana şerefsiz diyorsun ha?
La ağzından çıkanı kulağın duyayım mı? Ne şerefsizi? Manyak mısın sen?
Ulan asıl sen ağzını topla yırtarım ulan ağzını.
Hemşerim bak, sarhoşsun, konuştuklarına dikkat et.
Ulan Sait! Ulan ben sana bir daha karşıma çıkmayacaksın demedim mi be?
Hemşerim ne Sait'i, Sait mait yok buraya.
Lan sen bana nasıl it dersin be?
Hemşerim ne iti ya, Sait dedim.
Aa! Ulan sen benim kankama, arkadaşıma nasıl it dersin be? Allah sana!
Uy. Ulan sen beni buraya bekle, geliyorum.
Ula İdris nereye gidiyorsun? Sen de sıtı tokat atsana.
Ya Cemal. Cemal sen beni tanımıyor musun? Ben adaletli bir adamım. Bu böyle sarhoşken vuramam. Gideceğim, içeceğim, gelip bunu doğacağım. Sen beni bekle buraya sen.
Nasıl?
Lan nasıl?
Sütçü! Sütçü! Ula sütçü! Ama neyse. Sütçü! Ula sütçü İdris. Buyur Dursun.
Nasıl gidiyor süt satışları?
Allah'a bin şükür acayip iyi gidiyor.
Ya İdris, benim anlamadığım bir şey var.
Senin zaten pek anladığın bir şey yok ki Dursun.
Ula senin bir tane ineğin var. Ama 10 tane ineğin varmış gibi süt satıyorsun. Bu nasıl oluyor?
<laughs> Ulan maşallah de. Benim ineğim böyle cinsi farklıdır. Ben onu sağlıklı besliyorum. Düzenli uykusunu alıyor. Maşallah sütü de veriyor oluk gibi. <laughs> Hadi bay eyvallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sağda selamun aleyküm. Sütlü İdris.
Oo, aleykümselam Cemal.
Süt satışları nasıl gidiyor?
Şey, iyi ciddi iyi.
Bu sabah bizim hanım senden süt almış. Ama ne hikmetse sütün yarısından fazlası su çıkmış. Ne diyeceksin bu konuda?
Olabilir, gayet normaldi da.
Ne demek olabilir ula? Sütün yarısından fazlası su çıktı diyorum sana.
Tamam olabilir. Son zamanlarda görmüyor musunuz? Havalar çok sıcak değil mi du?
Sıcaktı.
Bizim inek de durmadan su içiyor, sonra oluyor böyle.
Nasıl? Oo İdris.
Ula Cemal, hayırdır nereden geliyorsun böyle?
Ya Temel'in sergisinden geliyorum. Ula o kadar güzel resimle yapmış ki. Ha böyle aynı gerçeği gibi, ha böyle tıpkısının aynısı. Ula ciddi görmelisin ya.
Ula gitmez olur muyum? Ben ilk gün o kokteyl vardı ya, ona ben katıldım da.
Ya aynısı gibi etmiş onları. Aynı gerçek ha böyle gezme bakma doyamadım ya. Hele o bir tane şey vardı, sol resmi. Ula sol resmine bakıyorum böyle sıcaktan patladım. Ha böyle elbiselerimi çıkarıp atasım geldi ya.
Ula bir de bana sor Cemal. Ben o resmin önünden geçerken onun sıcaklığı bunalttı beni be. <laughs>
Ya bir tane de şey vardı hani güneşin doğuşu diye bir tablo vardı. Ula o ne güzel olmuş ya. Ha böyle aynısı gibi böyle yapmış onu. Sanki böyle gerçekten güneş doğuyor oradan.
Ula Cemal senin yanlışın var. O güneşin batışıydı.
Ulan nereden emin oluyorsun öyle güneşin batışı olduğundan?
Ula sen bizim Temel'i tanımıyor musun? O sabah 11'den önce kalktığı nereye dönülmüş ki? O resim olsa olsa güneşin batışıydı.
Nasıl?
Oy kafam kafam. Beynim soğuklarla.
Ulan rezil herif be!
Sen bana mı değilsin ula?
Ulan senden başka rezil herif var mı burada?
Yok, sadece sen varsın da.
Sus ulan şimdi döverim seni ha! Ulan utanmıyor musun bu kadar içki içmeye?
Ben mi?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
<laughs> Son kararın mı?
Son kararım.
İstersen sen seyirci joker hakkını tanıyayım mı?
Ulan başlarım senin zögerine mögerine ha! Hiç bu kadar sarhoşluk olur mu ulan? Bir ayağın yerden bir ayağın kaldırımdan gidiyor.
Emice sen çok yaşa, seni öpeceğim.
Bak beni ulan pis sarhoş dur ulan.
Emice sana çok teşekkür etmek isteyeyim. Sen bana sarhoş olduğumu hatırlattın da.
Niye ulan?
Ula ben sabahtan beri kendimi topal zannediyorum da.
Nasıl?
Bu böyle olmayacak galiba. Ula Cemal.
Buyur usta.
Bağcılığı galiba sakat işi diyoruz.
Niye ki usta?
Ya ha buraya bir tane daha destek verelim. Sen git. Ha böyle 2 metre 30 santim boyuna bir tane kalas çatı bir destek daha verelim hadi.
Tamam usta. 2 metre 30 santim.
He he.
Tamam getireyim.
Tabii canım ha bu cöbekten verdik mi desteği kurtarırız tabii.
Usta.
Ulan Cemal hani kalas?
Ben de onu diyecektim sana da.
Lan ne diyeceksin ba?
Ya sen vermiyorsun bana 2 metrelik bir metre. İstiyorsun benden 2 metre 30 santim bir kalas. Ben onu nasıl ölçüde kesu götüreceğim?
Nasıl? Sen Ahmetli'yi ver baba bakayım. Sen
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.